Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün hayvanları dışarı çıkardık. Biraz güneşlensinler diye. Hem toprak hem de güneş banyosu yapsınlar. Maşallah var habeşlerimizin güneşlenmesine bakın. Ya da şu Brahma horozumuza bakın ya. Sultan civcivleri, mavicileri, ispençleri. İspençlerin çoğu gerçi içeride, seramaları içeride, çıkmadılar. Çıkarmaya çalıştım ama çıkmadılar bir türlü. Şşt, ne yapıyorsun? Elektrikler gitmiş, o yüzden karanlık. Bunları dışarı çıkarmadım bir türlü, çıkmak istemediler. Zorladık ama çıkmadı. O yüzden ben de biraz böyle dışarı saldım. Biraz hayvanların kanatları, bacakları açılsın iyicene. Sularını bir önceki videolarımda yaptığım suyun aynısından yaptım. Sirkeli, soğanlı, limonlu su verdim, biraz vitamin alsınlar. Seramalarımız, ispençlerimiz, kalanlar bunlar. Maşallah şu serama horozumuza bakın, sarı olana. Evet, çok güzeller. Şu suyu biraz dışarı çıkartayım, dışarıdakiler de içsinler. Onlar güneşten ferikmiştir. Biraz da bunlar içsin. Gel. Aynen maşallah. Bakın altına girmiş, ne yapıyor arkadaş ya. Bizim bahçeli yerimiz yok. Yani imkanlarımız yok. O yüzden bu şekilde bakıyoruz. Ya bu hayvanların hakkı aslında bahçeli bir yer olup sürekli güneşle, toprakla temas etmesi gerekiyor.
Ben çok kafes sistem sistemini tavsiye etmiyorum aslında. Yani bu hayvanlar sürekli dışarıda olması lazım, gezmesi lazım. Güneş alması lazım. Ama bizim İstanbul gibi bir yerde imkansızlıklar bunları doğuruyor bize. Biz de hayvan sevgimizi bu şekilde atıyoruz. <clears throat> Yine arada sırada bu şekilde çıkartıyoruz. Yine biz Allah'a şükür yine bir nebze iyiyiz. Hiç besleyemeyen insanlar var. Beslemek istiyorlar, besleyemiyorlar. Çünkü apartman daireleri, binalardan dolayı sürekli insanlar şikayetçi oluyor. Rahatsız oluyorlar bunların sesinden. O yüzden besleyemeyen insanlar da var. İstanbul gibi bir yerde ancak bu kadar oluyor. Bu kadar yapabiliyoruz. Bakın şunlara bakın ya arkadaş. Şunların şu mutluluğu her şeye değer. Bak o da gidip arkaya girecek. Bu sefer çıkamayacak. Bakın arkadaşlar. Şunların hevesine, şevkine, koşmasına bakın ya. Çok güzel. Şşt, vurma. Evet. Kızım gel bakayım gel. Gel buraya gel gel. Şimdilik bize kalan bıldırcınlar bu kadar. Arkadaşlar hazır bıldırcınları görmüşken birkaç bir şeyden bahsedeyim. Şimdi diyelim dört ya da beş tane bıldırcın aldınız. Küçüklükten beri bunlar aynı yerde yetişmişler. Bunların içine sonradan bıldırcın katmak istediğiniz zaman yani kötü sonuçlar olabiliyor. Sonradan gelenler veya ilk başta sizin aldıklarınızdan baskın olanlar, dişiler veya erkekler sonradan çok kavga edebiliyorlar. Ekstradan koyduğunuz zaman çok kavga edebiliyorlar. O yüzden elinizden geldiği kadar, yani bir hayvan alıyorsanız, diyelim on tane alıyorsanız on taneye sonradan ekleme yapmayın. Başka bir kafese koyun.
Kavgaların, ölümlerin olmasını istemiyorsanız o şekilde yapın. Çünkü bunun riski gerçekten var. Yok ben alırım koyarım diyorsan bu şekilde koyarım. Sonradan izlerim, bakarım hangisi aksilik çıkartıyor, hangisi kavga çıkartıyor, çıkartıp ayıracağım diyorsan ona bir şey demem. Ama bu şekilde yaralanmalar, ölümler olur. O yüzden bilginiz olsun. Ona dikkat edin arkadaşlar. Şunun rengine bakın, maşallah çok güzel. Burada bir tanesi yumurtlamış. Muhtemelen bunların içinde bir tane dişi var. Evet. Şu, bu erkekmiş. Yine bu sarılardan olabilir dişiler. Bir tane yumurtamız çıkmış. Bıldırcınlarda sıkıntı olmuyor. Kafes ortamında bakabilirsiniz. O yüzden çok sıkıntı olmuyor. Ama tavuklarda çok da kafes ortamına gelmiyor tavuklar. Ne oluyor? Şu iki horozu bırakmadım. Onlar çok kavga çıkartıyor. O yüzden bırakmadım onları. Bir de değinmişken arkadaşlar, bıldırcınlar normalde erkek olmadan da yumurtlayabiliyorlar. Yumurta yemi verdiğiniz sürece bu hayvanlar yumurtlar. Yani bu balkon ortamında, çatı ortamında bakılabilir. Ama diyelim on tane dişi aldınız veya dokuz tane dişi aldınız, bir tane de erkek içlerinde olsun. Çünkü erkek onları yumurtlamaya teşvik ediyor. Bir erkek sesini duymaları bile onları yumurtlamasına teşvik ediyor. O bakımdan yani bir tane de iki tane de olsa erkek olsun. Habeşlerimiz de bayağı bir büyüdü. Horozlarımız bayağı bir boylandı. Şurada hatta. Şöyle bir yakınlaştırayım. Bakın maşallah var horozlarında. Hepsi çok güzel. Yani bu şekilde bir kafes alıp balkonda veya çatıda bakabilirsiniz. Yazları bu şekilde olabilir ama kışları kapalı olması lazım. Çünkü bu hayvanlar aşırı soğuklara dayanamıyorlar. Dayansalar bile yumurta verimi kesiliyor. Yumurta yapmıyorlar.
Şimdi burayı, bu kafesi göstereceğim ama bu kafeste çok ışık olmadığı için bıldırcınlarımız burada, bir tane, iki tane hatta yumurtaları var. Onları da alayım. Evet, bir tanesi herhalde yeni kılavuza gelmiş gibi. Bunların da yumurtalarını koyacağız. Burada Kaliforniyalarımız var. Çıkın bakayım dışarı, çıkın. Hadi. Bunların keyifleri yerinde. Bu şekil şöyle şuralara gidip dolaşsalar ama çok alışkın olmadıkları için dışarı gitmiyorlar. Blue Brahmalar alışkınlar. Kapıyı açar açmaz hemen çıkıyorlar. Şu maviciler de öyle. Ama diğer hayvanlar çok çıkmıyorlar, bilmiyorlar. Olsun, sıkıntı yok. Hepsini yavaş yavaş alıştıracağız. Daha güzel, daha bahçeli bir yere geçersek, bir yer bulursak ona göre bizi hayvanlarımızı daha güzel bir ortamda bakacağız. Arkadaşlar bugünlük videomuzda bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi günler.